Merhaba. Size özel hazırladığımız bu detaylı incelemeye hoş geldiniz. Bugün eee, oldukça iddialı bir soruyla başlıyoruz aslında. Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde bir tür şey, yeni Osmanlı İmparatorluğu mu inşa ediyor? Önümüzde Rihland adlı bir YouTube kanalının video analizi var.
Merhaba, evet, oldukça dikkat çekici bir başlık.
Kesinlikle. Bu analiz Türkiye'nin askeri varlığına bakıyor. Yani Kuzey Kıbrıs'tan tutun Katar, Libya, Suriye, hatta Somali'ye kadar uzanan geniş bir coğrafya. Şöyle haritaya bakınca insan bir acaba diyor gerçekten.
Diyor, evet. <laughs>
Ama işte videonun kendisi bu Osmanlı canlanıyor yorumuna tam olarak katılıyor mu yoksa daha farklı bir okuma mı sunuyor? Gelin bu analizi biraz e, deşelim birlikte.
Çizdiği bir nokta var. Bu hani o bildiğimiz klasik anlamda on dokuzuncu veya yirminci yüzyıl modeli bir imparatorluk kurma çabası değil diyorlar.
Hmm, yani amaç toprak fethetmek değil mi?
Analize göre değil. Yani videoda savunulan görüş amacın geçmişteki gibi toprakları ilhak etmek, sınırları genişletmek olmadığı yönünde. Bu durumu daha çok e, modern jeopolitikanın kurallarıyla oynanan bir nüfuz oyunu olarak tanımlıyorlar. Mesele sınırları genişletmekten çok stratejik noktalarda etki alanı yaratmak, yani söz sahibi olmak.
Anladım. Türkiye'nin bu stratejisinin günümüz dünyasındaki güç mücadelelerine daha uygun olduğunu savunuyor analiz.
İşte tam burası bence ilginçleşiyor. Çünkü analiz Türkiye'nin bu yaklaşımını alıp doğrudan A B D gibi modern süper güçlerin stratejileriyle kıyaslıyor.
Evet, o kıyaslama önemli. A B D'nin de doğrudan toprak katmak yerine farklı yöntemler kullandığını hatırlatıyor ama arada e, ciddi bir fark olduğunu iddia ediyor, değil mi?
Kesinlikle. Videoda mesela A B D'nin yöntemleri işte I M F aracılığıyla ekonomik bağımlılık yaratma veya rejim değişikliği operasyonları gibi daha tırnak içinde sert veya müdahaleci yollarla karşılaştırılıyor.
Hmm.
Hatta analizde işte Vietnam Savaşı, Endonezya'daki darbeler, Irak'ın işgali gibi olaylar örnek veriliyor A B D'nin bu tarz müdahalelerine.
Evet.
Videonun iddiası şu: A B D dünya genelinde yetmişten fazla ülkede sekiz yüzü aşkın askeri üssüyle finansal, askeri ve politik hakimiyete dayalı kendine özgü yeni bir tür imparatorluk modeli geliştirmiş durumda.
Buna karşılık Türkiye farklı mı diyor yani analiz.
Evet, analize göre Türkiye daha farklı bir yol izliyor.
Peki, nedir bu farklı yol? Videoda Türkiye'nin kendine özgü stratejisi nasıl tanımlanıyor? Yani A B D'ninkinden farkı neymiş tam olarak?
Analizden Türkiye'nin stratejisi biraz şey gibi bir melez model olarak sunuluyor. Yani yumuşak güç unsurlarıyla stratejik askeri hamleleri birleştiriyor deniyor.
Nasıl yani? İkisi bir arada mı?
Şöyle, bir taraftan belirli hükümetlere veya gruplara askeri destek veriyor. İşte danışmanlık, eğitim, ekipman, teknoloji. Diğer taraftan da bu askeri desteği verdiği bölgelerde altyapı projeleri geliştiriyor. Enerji, sağlık, ulaşım gibi temel hizmetlere odaklanıyor. Yani iki koldan ilerliyor.
Anladım, anladım. Peki bu çift yönlü stratejinin amacı neymiş? Videoya göre Türkiye bununla neyi hedefliyor? Sadece kendi etkisini artırmak mı yoksa başka hedefler de var mı?
Analizin vurguladığı nokta şu, bu stratejiyle Türkiye bir yandan tabii kendi nüfuzunu, hareket alanını genişletiyor ama diğer yandan da desteklediği yerel yönetimlerin veya siyasi grupların kendi halkları nezdindeki gücünü, meşruiyetini pekiştirmeyi amaçlıyor.
Hmm, yani bir taşla iki kuş gibi mi?
Gibi. Yani hem bölgesel bir dengeleyici güç olmaya çalışıyor, hem de insanların günlük hayatını dokunan iyileştirmelerle yerel halkın sempatisini, desteğini kazanmayı hedefliyor. Bir tür kazan kazan durumu yaratma iddiası var gibi duruyor analizde.
Hmm, anladım. Peki bu teorik çerçeveyi biraz somutlaştıralım. Örnekler neler? Videoda hangi ülkelere odaklanılıyor özellikle?
Analizde birkaç tane çarpıcı örnek detaylandırılıyor. İlki Suriye. Burada Türkiye'nin e, Beşar Esad rejimine karşı savaşan isyancı gruplara verdiği destekten bahsediliyor. Özellikle de İdlib ve çevresini kontrol eden H Y T S yani H T S örgütüne ve lideri Ebu Muhammed el-Colani'ye verilen destek.
Evet, H T S. Geçmişi de biraz tartışmalı bir grup sanırım.
Evet, analizde de hatırlatılıyor. Zaten geçmişte El-Kaide bağlantılı olduğu biliniyor. Bu oldukça hassas bir nokta tabii.
Peki bu desteğin sonuçları nasıl değerlendiriliyor videoda? Yani H T S'nin yükselişi, Esad'ın çekilmesi, bunlar doğrudan Türkiye'nin stratejisinin sonucu olarak mı sunuluyor?
Videonun iddiası bu konuda oldukça net aslında. Analize göre Türkiye'nin sağladığı bu kritik destek, Esad rejiminin zayıflamasında ve nihayetinde Şam'dan çekilmek zorunda kalmasında önemli bir rol oynamış.
Hmm.
Aynı zamanda H T S'nin de kontrol ettiği bölgelerde fiili bir yönetim kurma sürecine girmesini sağlamış. Ama analiz şunu da vurguluyor, ortaya çıkan bu yeni yapının, yani H T S kontrolündeki bölgenin, Türkiye'nin güçlü etkisi altında olacağı öngörülüyor.
Yani doğrudan yönetmek yerine dolaylı bir nüfuz mu?
Aynen öyle. Klasik sömürgecilikten farklı, daha modern bir etki modeli olarak tanımlanıyor bu. Desteklediği aktör üzerinden etki kuruyor.
Peki bu etki sadece askeri ve siyasi düzeyde mi kalıyor? Hani dediniz ya altyapı hizmetler diye.
Günlük hayata yansıyan örnekler var mı videoda Suriye ile ilgili?
Var var. Hatta çok somut bir örnek veriliyor. Mayıs iki bin yirmi birden itibaren Türk şirketlerinin muhaliflerin kontrolündeki İdlib şehrine yıllar sonra ilk kez yirmi dört saat kesintisiz elektrik sağlamaya başlaması.
Aa, bu önemli bir detay.
Evet, analizde bu önemli bir dönüm noktası olarak gösteriliyor. Elektrik gibi temel bir altyapı hizmetinin Türkiye tarafından sağlanması, bu Esad rejimi henüz tam olarak çekilmeden bile Ankara'nın bölgede sadece askeri değil, aynı zamanda ekonomik ve altyapısal bir etki alanı oluşturmaya başladığını gösteriyor diyor analiz.
Yani halkın hayatına doğrudan dokunan bir şey.
Kesinlikle. Yerel halkın günlük yaşam kalitesini doğrudan artıran ve Türkiye'ye yönelik algıyı da muhtemelen olumlu etkileyen bir adım olduğu belirtiliyor videoda.
Anlıyorum. Yani Suriye'de gördüğümüz bu model askeri destek artı altyapı hizmet sunumu başka hangi ülkelerde tekrarlanıyor videoya göre? Sanırım Libya'da önemli bir örnek olarak ele alınıyor, değil mi?
Aynen öyle. Libya bu stratejinin bir başka önemli uygulama alanı olarak sunuluyor videoda. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Trablus merkezli Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni o dönem Başbakan Dibeybe liderliğindeydi, askeri olarak nasıl desteklediği anlatılıyor.
Hafter'e karşı olan hükümet.
Evet, ona karşı. Bu desteğin özellikle Rusya, B A E ve Mısır tarafından desteklenen Halife Hafter güçlerinin Trablus'a yönelik saldırılarını püskürtmede ve başkentin düşmesini engellemede kritik rol oynadığı vurgulanıyor.
O dönem çok kritikti gerçekten.
Çok. Türkiye'nin sağladığı askeri danışmanlık, eğitim ve özellikle de o meşhur SİHA'lar, yani silahlı insansız hava araçları desteğinin savaşın seyrini değiştirdiği iddia ediliyor analizde.
Peki bu kritik askeri desteğin Türkiye açısından bir karşılığı olmuş mu? Videoda ekonomik veya siyasi kazanımlardan bahsediliyor mu Libya özelinde?
Evet, analiz bu noktaya da değiniyor tabii. Türkiye'nin bu askeri ve siyasi desteğin karşılığında Libya'yla özellikle Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları konusunda ve enerji alanında kendisi için oldukça karlı olduğu belirtilen anlaşmalar imzaladığı ifade ediliyor.
O deniz yetki alan anlaşması çok konuşulmuştu.
Evet, o çok önemliydi ama sadece enerji değil, aynı zamanda sağlık hizmetleri, inşaat, altyapı projeleri gibi alanlarda da kapsamlı işbirliği anlaşmaları yapıldığı anlatılıyor.
Yani yine benzer bir tablo.
Evet, videonun vardığı sonuç şu: Türkiye bu hamlelerle hem Libya üzerinde stratejik bir nüfuz elde etmiş, hem de Doğu Akdeniz'deki değerli enerji kaynaklarına erişimini güvence altına almaya çalışmış. Yani yine askeri varlık ve ekonomik altyapısal çıkarların iç içe geçtiği bir tablo çiziliyor.
Doğu Akdeniz demişken e, Kafkaslar'daki durum da es geçilmemiştir herhalde.
Azerbaycan ve iki bin yirmideki Dağlık Karabağ Savaşı. Videoda Türkiye'nin buradaki rolü nasıl analiz ediliyor?
Kesinlikle, orası da var. Azerbaycan örneği de bu stratejik yaklaşımın bir parçası olarak ele alınıyor. Videoda özellikle iki bin yirmideki ikinci Dağlık Karabağ Savaşı'na odaklanılıyor.
Evet.
Türkiye'nin Azerbaycan'a sağladığı askeri teknoloji, özellikle de Bayraktar T B iki gibi insansız hava araçlarının yani İHA'ların, bildiğimiz dronların, savaşın sonucunu Azerbaycan lehine çevirmede kritik bir rol oynadığı belirtiliyor.
O İHA'ların etkisi çok konuşulmuştu o savaşta.
Çok. Bu İHA'ların Ermenistan hava savunma sistemlerini ve zırhlı birliklerini nasıl etkisiz hale getirdiği anlatılıyor analizde.
Peki bu askeri başarının ötesinde bunun jeopolitik sonuçları nasıl değerlendiriliyor videoda? Yani analiz bu durumun sadece Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini mi güçlendirdiğini söylüyor yoksa daha geniş bir bölgesel etkiye mi işaret ediyor?
Analiz, bunun sadece ikili ilişkileri hani o tek millet iki devlet söylemiyle pekiştirmekle kalmadığını, aynı zamanda Ankara'yı Güney Kafkasya'da çok daha önemli bir jeopolitik aktör haline getirdiğini savunuyor.
Rusya'ya karşı bir denge unsuru mu yani?
Evet, videonun iddiası o yönde. Türkiye'nin bu hamleyle bölgedeki geleneksel Rus etkisine karşı ciddi bir denge unsuru oluşturduğu ve Kafkasyalardaki güç dengelerini değiştirdiği söyleniyor. Yani askeri teknoloji ihracı ve stratejik destek burada da bölgesel bir güç kaymasına yol açmış görünüyor analize göre.
Kadarıyla Somali ile yapılan anlaşma da videoda epey yer tutuyor gibi duruyor.
Evet, Somali örneği de bu yeni stratejinin önemli bir veçhesi yani bir yönü olarak sunuluyor. Analizde sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye ile Somali arasında imzalanan on yıllık kapsamlı bir savunma ve ekonomik işbirliği anlaşmasına dikkat çekiliyor.
on yıllık, bayağı uzun vadeli.
Uzun vadeli, evet. Bu anlaşmayla Ankara, Somali'nin deniz kuvvetlerinin yeniden yapılandırılması, modernizasyonu ve eğitimini üstleniyor. Bu Somali'nin hani zayıf merkezi otoritesi ve korsanlık gibi sorunlarla boğuştuğu düşünülürse oldukça önemli bir taahhüt aslında.
Peki anlaşma sadece askeri eğitimle mi sınırlı yoksa daha geniş bir çerçevesi var mıydı? Özellikle o ekonomik boyutuna dair neler anlatılıyor videoda?
Anlaşma çok daha geniş kapsamlı. Videoda belirtildiğine göre Somali'nin yaklaşık üç bin otuz üç kilometrelik devasa sahil şeridi boyunca ortak hava, kara ve deniz operasyonları yürütülmesi de öngörülüyor.
Oo, bayağı kapsamlı operasyonlar.
Evet, bu Somali sularının güvenliğini sağlama amacı taşıyor gibi görünüyor ama işin bir de çok önemli ekonomik boyutu var tabii. Anlaşma, Somali'nin münhasır ekonomik bölgesindeki potansiyel hidrokarbon kaynaklarının, yani petrol ve doğalgazın ortak araştırılması ve işletilmesini de içeriyor.
İşte bu nokta çok ilginç. Özellikle o kaynak paylaşımı konusu. Videoda o çok konuşulan yüzde otuzluk pay meselesi nasıl ele alınıyor? Bu kesinleşmiş bir oran mı yoksa bir teklif miydi o?
Analizde evet, bu yüzde otuzluk paydan bahsediliyor. Somali'nin henüz işlenmemiş deniz kaynaklarından, bu balıkçılıkta olabilir, başka denizaltı zenginlikleri de elde edilecek gelirin yüzde otuzunun Türkiye'ye verilmesinin anlaşma kapsamında önerildiği veya yer aldığı belirtiliyor.
Yani tam net değil, değil mi ifadesi?
Videonun bu konudaki ifadesi biraz muğlak kalıyor aslında ama bu oranın anlaşmanın ekonomik boyutunun ne kadar iddialı olduğunu gösterdiği vurgulanıyor. Yani analiz diyor ki Türkiye, Somali'de sadece güvenlik sağlayıcı bir rol üstlenmekle kalmıyor, aynı zamanda ülkenin potansiyel ekonomik zenginliklerinden de doğrudan pay almayı hedefliyor.
Anladım. Yani Somali'de de Suriye ve Libya'dakine benzer bir formül mü görüyoruz videonun bakış açısına göre? Askeri işbirliği, güvenlik sağlama, karşılığında da ekonomik ve stratejik kazanımlar.
Aynen öyle. Videonun çizdiği resme göre model çok benzer. Önce istikrar ve güvenlik alanında kritik bir rol üstlenmek, yerel kapasiteyi, bu örnekte deniz kuvvetlerini geliştirmek, sonra da bu stratejik ortaklığı ekonomik ve kaynak bazlı anlaşmalarla perçinlemek.
Hmm.
Analiz Türkiye'nin bu adımlarla Afrika boynuzunda hem vazgeçilmez bir istikrar unsuru hem de askeri ve ekonomik olarak nüfuzlu bir güç olarak konumunu sağlamlaştırdığını savunuyor.
Peki, tüm bu farklı coğrafyalardaki örnekleri şöyle bir araya getirdiğimizde videonun ana argümanı ne oluyor sonuçta? Yani en başta sorduğumuz soruya dönersek bu bir Neo-Osmanlı projesi mi değil mi? Analizin nihai sonucu ne bu konuda?
Videonun vardığı net sonuç şu: hayır, bu klasik anlamda bir Osmanlı İmparatorluğunu yeniden canlandırma projesi değil.
Değil diyorsunuz.
Analize göre değil, Türkiye eski usul işgal ve ilhak peşinde koşmuyor diyorlar. Bunun yerine çok daha modern ve belki de yirmi birinci yüzyıl dinamiklerine daha uygun bir strateji izliyor. Ortaklıklar kuruyor, ittifaklar geliştiriyor. Askeri gücü, yani sert gücü, ekonomik yatırımlar, altyapı projeleri ve kültürel etkileşimle, yani yumuşak güç unsurlarıyla harmanlayarak karşılıklı bağımlılığa dayalı bir nüfuz alanı yaratmaya çalışıyor.
Yani kazan kazan formülü üzerinden mi ilerliyor?
Evet, analiz tam olarak bunu söylüyor. Hatta daha iddialı bir ifade kullanıyor. Türkiye, Batı tarzı emperyalizmin, yani daha çok baskı, borçlandırma veya doğrudan müdahaleye dayalı modelin hakim olduğu bir dünyada adeta kendi oyun kitabını yazıyor diyor.
Kendi oyun kitabını yazıyor. İlginç bir tabir.
Evet, bu strateji doğrudan fetih veya zorlama yerine ortak çıkarlar, karşılıklı bağımlılık ve işte o kazan-kazan formülleri üzerine kurulu bir etki alanı oluşturmayı hedefliyor gibi görünüyor. Desteklenen ülkelerin temel ihtiyaçlarını, güvenlik, enerji, altyapı gibi karşılayarak hem onların istikrarına katkıda bulunmak hem de kendi stratejik ve ekonomik çıkarlarını güvence altına almak. Analizin çerçevesi bu şekilde çiziliyor özetle.
Anlıyorum. Oldukça e, kapsamlı bir analiz sunuyor video gerçekten. Peki tüm bu anlatılanlar ışığında bu incelemeden sonra size, yani dinleyicimize bırakacağımız düşünce ne olabilir? Videonun ortaya koyduğu bu tablo üzerinden hangi soruları sormak anlamlı olur sizce?
Kitabı olarak tanımladığı bu kendine özgü strateji, yani askeri varlığı, altyapı yatırımlarını, enerji anlaşmalarını ve yerel ortaklıkları bu şekilde iç içe geçiren model uzun vadede ne kadar sürdürülebilir olabilir?
Evet, sürdürülebilirlik önemli.
Aynen. Bunun ekonomik, siyasi ve askeri maliyetleri neler? Bu yükü ne kadar taşıyabilir? Bunlar önemli sorular.
Ve tabii bu yaklaşım bölgesel ve küresel dengeleri kalıcı olarak nasıl şekillendirecek? Yani Türkiye'nin bu stratejisi videonun iddia ettiği gibi gerçekten de geleneksel güç projeksiyonlarına bir alternatif oluşturabilir mi?
Ya da belki başka yükselen güçler de benzer oyun kitapları yazmaya başlarlar mı?
Evet, bu da bir olasılık. Ee, sanırım bunlar bu analizin ardından üzerine kafa yormaya değer sorular gerçekten. Bu detaylı incelemeyi sizin için Ryland videosunun analizini temel alarak hazırladık. Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.